Gençler selamlar, ben S M L hocanız, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar problemlere artık geçiş yapıyoruz. Bugünkü konumuz ise sayı problemleri. Bu videoda sevgili gençler sayı problemlerini işleyeceğiz. Problem çözme yetisi sevgili gençler bol bol soru çözerek kazanılır. Bunu sakın unutmayın. Yoksa üç sene sonra bu dediklerimi unutursanız arkadaşlar bol miktarda acı çekersiniz. Yüksek ihtimalle haberiniz olsun. Çok soru çözeceksiniz problemlerle alakalı. Çünkü ne kadar çok çözerseniz o kadar çok problem çözme kapasiteniz artar. Şimdi sayı problemleri dedik. Bunları da gruplandırdık sevgili gençler. Mesela bundan sonra kesir problemlerini göreceğiz. Tabii her problemin kendine has bir çözümü de var. Bu sayı problemlerinde en çok kullanacağımız çözüm çok sağlam denklemler kurmamız gerekiyor. Şimdi nedir ne değildir bir bakalım. Sayı problemlerinde verilen bilgilerle denklem veya eşitsizlik elde etmemiz gerekiyor. Denklem kurma hazırlıkları için bir bakalım. Bir sayının iki fazlası diyorsa ben o sayıyı bilmediğim için o sayıya x diyorum. iki fazlası x artı ikidir. iki eksiği x eksi iki, iki katı iki x'tir. Yarısı x bölü ikidir. Bir sayının bir bölü üçü diyorsak sevgili gençler o sayıyı o bir bölü üç ile çarpacaksın. üç katının iki fazlası diyorsa önce üç katını bulacaksın, sonrasında bunun iki fazlasını elde edeceksin. üç fazlasının iki katı diyorsa önce üç fazlasını alacaksın, daha sonrasında bunu iki ile çarpacaksın. Aradaki fark bu. Bir sayının bir bölü üçü diyorsa önce o sayının bir bölü üçünü bulacaksın ve iki fazlası diyorsa bunun iki fazlası diyeceksin. iki fazlasının bir bölü üçü ise yine bu sefer iki fazlasını önce bulacaksın, daha sonrasında bunun bir bölü üçünü hesaplayacaksın. Bir sayının karesi denildiği zaman o sayının karesini alacaksın. Bir sayının karesinin iki fazlası diyorsa karesi x kareydi, iki fazlası x kare artı ikidir diyeceksin. Peki iki fazlasının karesi nedir hocam? iki fazlasını alıyorsun x artı iki ve daha sonrasında da üzerine kare yazıyorsun. Herhangi iki sayı x ve y olacaksa eğer, iki sayının toplamı deniliyorsa buna x artı y, farkları x eksi y veya y eksi x'tir. Pozitif farkından bahsediyorsa x eksi y'nin mutlak değeri ya da y eksi x'in mutlak değeri diyebilirsin sen buna. İki sayının çarpımı x çarpı y. İki sayının bölümü de yani oranı x bölü y veya y bölü x'tir diyeceksin. X'in iki katı ile y'nin üç katının toplamı diyorsa x'in iki katı y'nin üç katı toplamı dediği için de araya artı işareti koyuyorsunuz.
Birinci örneğimize bakalım. İki pozitif sayının toplamı bu iki sayının farkının üç katına eşittir. Yani iki tane pozitif sayının toplamı eşittir bu iki sayının farkının üç katına eşit. Yani sevgili gençler x eksi y'nin üç katına eşitmiş. Bakın bu iki sayının toplamı bu iki sayının farkının üç katı. Büyük sayının küçük sayıya oranı sorulmuş. Ben burası sol tarafa yapacak bir şey yok zaten. X artı y. Bu üçü içeri dağıtırsanız üç x eksi üç y yaptığını görürsünüz. Arkadaşlarım x'i bu tarafa alıyorsunuz. Burada iki x kalıyor. Eksi üç y'yi bu tarafa atarsanız dört y oluyor. Peki burada dört y eşittir iki x'e siz artık oran orantı bilen gençlersiniz. Ben burada y'ye iki m, x'e de pardon y'ye m, x'e de iki m dersem dört m eşittir dört m olacaktır. Demek ki büyük sayımız iki m'miş. Yani x. Küçük sayımız da m'ymiş. Bunların birbirine oranı kaçtır arkadaşlar? ikidir diyebiliriz. İkinci örneğimiz. otuz yedi kişilik bir sınıfta erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısının iki katından beş eksiktir. Şimdi erkek öğrenci sayısı ve kız öğrenci sayısı için kız öğrencilerin sayısına ben x dersem erkek öğrenci sayısı bu kız öğrenci sayısının iki katından beş eksikmiş. E bu sınıf mevcuduna ben toplamda otuz yedi demiştim. Demek ki bu ikisinin toplamı otuz yedi olacak. Yani üç x eksi beş otuz yedi ise üç x eşittir kırk iki yapar. X eşittir on dört gelir. Sınıftaki kız öğrenci sayısına ben zaten x demiştim. E, x'i de bulduk. Cevap on dörtmüş kız öğrenci sayımız. Üçüncü örneğimiz. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturursa dokuz öğrenci ayakta kalırken sıralara üçerli otururlarsa bir sıramız boş kalıyor. Sınıf mevcudu kaçtır? Ben sınıftaki sıra sayısını bilmiyorum. Sıra sayısına x diyelim. Öğrenciler ikişerli otururlarsa bütün sıralar doluyor. Yani her sırada iki kişi varken dokuz tane öğrenci de ekstra olarak ayakta kalıyor. Ve üçerli otururlarsa da x eksi bir tane sıra doluyormuş. Neden? Çünkü bir sıra boş kalıyormuş. Bu da çarpı üç diyeceğiz. O zaman bu ikisi de sınıf mevcut olduğu için bakın bu da mevcut. Bu da mevcut. Demek ki bunlar birbirine eşit. O halde iki x artı dokuz diyeceksiniz. Eşittir üç x eksi üç. Buradan iki x'i bu tarafa attık. X eksi üçü bu tarafa attık. on iki geldi. Sınıftaki sıra sayısı on ikiymiş. Sınıf mevcudu sorulmuştu. İster bunda ister bunda yerine yazın. Şunu da yerine yazalım. üç çarpı on iki eksi bir. Yani üç kere on bir. Yani otuz üç yapar sevgili gençler. Sınıf mevcudumuz otuz üçmüş deriz. Dördüncü örnek. Bir sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının üç katıdır. Kız diyorum ve erkek diyorum.
Erkek öğrenci sayısına ben x dersem kız öğrenci sayısı erkeklerin üç katı olduğuna göre üç x'tir. Bu sınıfa üç tane erkek öğrenci gelir. Yani x artı üç kişi olurlar. üç tane kız öğrenci ayrılırsa yani üç x eksi üç kişi olurlar. Kızların sayısı erkeklerin sayısının iki katı olur diyor. O halde ben x'i bulurum buradan. üç x eksi üç eşittir iki x artı altı dedim. Bunu nasıl buldum? ikiyi içeri dağıttım. iki x'i bu tarafa attım. X eksi üçü bu tarafa attım. dokuz geldi. X dokuzmuş. İlk durumda sınıfta kaç tane erkek öğrenci vardır? Ben zaten erkek öğrenci sayısına ilk durumda x demiştim. Demek ki dokuz tane erkek varmış diye deriz sevgili arkadaşlar. Beşinci örneğimiz. Ömer'in parası Mecit'in parasının iki katıdır. Ömer var. Bir de sevgili gençler Mecit diye bir arkadaşımız var. Mecit'in x lirası varsa Ömer'in iki x parası vardır. Ömer Mecit'e yirmi lira, Fahri var bir de, onu da yazalım. Şimdi Ömer Mecit'e yirmi lira veriyor, Fahriye de kırk lira veriyor. O halde toplamda altmış lira parası eksildiğine göre iki x eksi altmış olur sevgili gençler Ömer'in parası. E Mecit Ömer'den yirmi lira almıştı. Bunun parası x artı yirmi olur. Fahri'nin de sevgili gençler başlangıçta ne kadar parası var? A ve bu da sevgili gençler kırk lira aldığına göre A artı kırk lirası olur. Buna da başlangıçta A lirası vardır diyelim. Pekala, şimdi ne yapacağız? Son durumda üçünün paraları da birbirine eşitse ben buradan x'i bulabilirim. X'i bu tarafa attım x, eksi altmış bu tarafa attım seksen. Yani sevgili gençler bunun şu anda iki kere seksen yüz altmış, altmış çıkarırsam yüz lirası var. Bunun da yüz lirası var. E bunun da yüz lirası olmak zorundaydı. A artı kırk yüz ise A kaçtır? altmıştır sevgili gençler. Dolayısıyla Fahri'nin başlangıçta altmış T L'si vardır diyebiliriz. Zaten bize de bu sorulmuştu. Örnek altı. Nüfusu on sekiz bin altı yüz olan bir ilçenin nüfusu her yıl ortalama üç yüz kişi artarken nüfusu yirmi bir bin olan bir ilçenin nüfusu her yıl ortalama yüz kişi azalıyor. Kaç yıl sonra iki ilçenin nüfusu birbirine eşit olur diye sorulmuş. Şöyle diyeceğiz. on sekiz bin altı yüz olan her sene üç yüz artıyorsa x senede üç yüz çarpı x kadar nüfus artacaktır. Nüfusu yirmi bir bin olan ilçenin de her sene yüz azalıyorsa her ay mıydı her sene miydi? Aynen her sene. Her sene ortalama yüz azalıyorsa x senede yüz x kadar azalacaktır. Ve bunların eşitlendiği yıl sorulduğuna göre ben bunlar hangi x için eşit olur bunu bulacağım. Eksi yüz x'i bu tarafa atarsam dört yüz x gelir. on sekiz bin altı yüzü diğer tarafa atarsam bin dört yüz artı binden iki bin dört yüz olacaktır. O halde buradaki x kaçtır arkadaşlarım? altı. altı kere dört yüz iki bin dört yüz yapar. Kaç yıl sonra iki ilçenin nüfusu birbirine eşit olur? altı yıl sonra diyebiliriz.
Geçtim yedinci örneğime. Üzerine yazı yazdığım bu ajanda üç yüz altmış beş sayfadır. Bu sayfadan önceki sayfaların sayısı bu sayfadan sonraki sayfaların sayısının üç katıdır. Yani bu sayfadan önce üç x sayfa varsa bundan sonra x kadar sayfa vardır diyebiliyoruz. Buna göre üzerine yazdığım sayfa kaçıncı, ajandanın kaçıncı sayfasıdır? Şimdi üç x burada, x de burada varsa toplam dört x sayfa var. Bir de yazdığı sayfa var, artı bir eşittir. Toplamda üç yüz altmış beş sayfadan oluştuğunu söylemişti bize. O halde dört x kaç olur sevgili gençler? üç yüz altmış dört olacaktır. Peki x kaçtır? doksan bir'dir. Üzerine yazdığım sayfa ajandanın kaçıncı sayfasıdır diye soruluyor. Bundan önce üç x sayfa varsa üç kere doksan bir diyeceğiz. iki yüz yetmiş üç yapacak. Demek ki burası ajandanın iki yüz yetmiş dördüncü sayfasıdır diyeceğiz sevgili gençler. Cevabımız bu olacak. sekizinci örnek. Bir ip yedi eş parçaya ayrılacak şekilde kesiliyor. Eğer bu ip on eşit parçaya ayrılsaydı her parçanın uzunluğu ilk duruma göre altı santimetre daha kısa olacaktı denilmiş. Buna göre ipin uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi şöyle bir ip düşünelim. Ben bu ipi yedi eşit parçaya ayırdığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi eşit parçaya ayırdığım zaman her parçanın uzunluğuna x diyelim sevgili gençler. Ve bu ip toplamda yedi x birimdir diyebiliriz. Bu bir. İkincisi de on eşit parçaya ayrılmış olsaydı her e, kesilen ip altı santimetre daha kısa olacaktı diyor. O zaman bu da ipin uzunluğu. O halde bunlar birbirine eşittir. yedi x eşittir on x eksi altmış derseniz altmış eşittir üç x demek zorunda kalırsınız. İse x eşittir kaç olur? yirmi. İpin uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Şu ipin uzunluğunu veriyordu. yedi x eşittir yedi kere yirmi. Bu da yüz kırk yapar sevgili gençler. Cevabımız yüz kırk santimetre olacaktı. Geçtim dokuzuncu örneğime. Acil kana ihtiyaç duyan bir hastaya kan yetiştirmek isteyen bir görevli hastane merdivenlerini dörder dörder inip üçer üçer çıkarak toplam on dört adım atıyor. Merdiven kaç basamaklıdır diye sorulmuş. Şimdi şöyle diyeceğiz. Dörder dörder iniyormuş, yani x tane basamak varsa dörder dörder inerse x bölü dört tane adım atmış olur. Artı x tane basamak varsa ve üçer üçer çıkıyorsa bu kadar adım atmış olur. Toplamda on dört adım atmıştır deriz. Artık gerisi işlem. Burayı üç ile burayı dört ile genişletirsem üst taraf yedi x yapar. Alt taraf on iki eşittir on dört gelecektir. yediye ve yediye böldüm iki. İçler dışlar çarpımından x eşittir iki kere on ikiden yirmi dört yapar. X dediğimiz şey merdivendeki basamak sayısıydı. Dolayısıyla cevabımız yirmi dört olacaktır deriz. onuncu sorumuz. Bir çiftlikte tavuk ve koyunların toplam baş sayısı yirmi dokuz, toplam ayak sayısı yirmi dörttür. Koyun diyelim ve tavuk diyelim sevgili gençler.
Koyunların ee, ve neydi tavukların toplam baş sayısı yirmi dokuz. Yani ben x tane tavuk var dersem, hatta x tane koyun var dersem yirmi dokuz eksi x tane tavuk olacaktır. Koyunlarda biliyorsunuz dört tane, tavuklarda ise iki tane ayak oluyor. Dolayısıyla buradaki toplam ayak sayısı dört x'tir. Buradaki toplam ayak sayısı ise iki kere yirmi dokuzdan elli sekiz eksi iki x'tir. Ve bunların da toplamı sevgili gençler eşittir seksen dördü vermek zorunda. seksen dört tane ayak var. dört x'ten iki x'i çıkardınız iki x, elli sekizi diğer tarafa atacaksınız. yirmi altı gelecek. O zaman x kaç gelir arkadaşlar? on üçmüş. Çiftlikteki tavuk sayısı şuydu. X'i on üç bulduğumuza göre yirmi dokuzdan on üçü çıkarın, cevabınız on altı olacaktır diyebilirsiniz. on altı tane tavuk varmış, on üç tane de koyun varmış deriz sevgili gençler. Enes'in cebinde elli liralık ve yirmi liralık banknotlardan oluşan toplam on dokuz tane banknot var. elli T L'lik banknotlar diyorum ve yirmi T L'lik banknotlar diyorum. Toplamda on dokuz tane banknot varsa x tane bundan olsun diyelim. on dokuz eksi x tane de bundan olsun diyelim. Bu banknotların toplam tutarı da altı yüz elli lira. Peki on dokuz eksi x tane elli lira. on dokuz eksi x çarpı elli yapar bunların toplamı. Burası da yirmi çarpı x yapar ve bunların toplam tutarı da altı yüz elliymiş. Şunu şuraya dağıtacağız. beş kere on dokuzun doksan beş yaptığını biliyoruz. dokuz yüz elli eksi elli x artı yirmi x eşittir altı yüz elli diyeceğim. Bakın altı yüz elliyi bu tarafa. Şu ikisini toplarsanız eksi otuz x yapar. Onu da karşıya atarsanız artı otuz x eşittir. dokuz yüz elliden altı yüz elliyi çıkardığınız takdirde üç yüz gelir. Demek ki buradaki x kaçmış? onmuş. Kaç tane elli liralık banknot vardır diye sorulmuş. on dokuzdan onu çıkarırsanız dokuz tane elli liralık banknotu vardır diyebilirsiniz. Demek ki on tane de yirmi liralık banknotu varmış. on ikinci soru. yirmi kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle birer kez tokalaşıyor. Buna göre toplam kaç farklı tokalaşma gerçekleşmiştir diye soruluyor sevgili gençler. Şimdi yirmi kişinin olduğunu düşünelim. bir, iki, üç, dört bunlara da numara vermişiz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi diye. Düşünün, bir numaralı kişi kendisi haricinde toplamda on dokuz farklı kişiyle tokalaşır. Artı iki numaralı kişi birinci hariç ve kendisi hariç. Neden birinci hariç? Çünkü birinci az önce ikinciyle tokalaştı. bir ve iki hariç toplam on sekiz kişiyle. Üçüncü ise bir, iki ve kendisi hariç toplam on yedi kişiyle tokalaşacaktır. on dokuzuncu kişi de toplamda bir kişi yani yirmi ile tokalaşır. yirmi bu şekilde herkese tokalaşmış olur. Yani bizim cevabımız birden on dokuza kadar olan sayıların toplamı. Bu da on dokuz çarpı yirmi bölü iki ile hesaplanır. Şunu da şunu sadeleştirdim on. on kere on dokuz da yüz doksan yapar. Yani cevabımız yüz doksan olur sevgili gençler.
on üçüncü sorumuz. yüz yirmi soruluk bir sınavda dört tane yanlış bir tane doğruyu götürmekte. Bu sınavda on tane boşu olan yirmi dört tane yanlış soru cevaplayan biri kaç net yapar? Şimdi on tane boşu varsa bir kere yüz yirmiden onu çıkaracağız ve yüz on tane işaret koymuş diyebiliriz. yirmi dört tane yanlışı varsa ben bunu dörde bölerim. Burası kaç gelir? altı. Kalan sıfır. Şimdi yüz ondan sevgili gençler yirmi dördü çıkardık. yüz ondan yirmi dört çıkarsa seksen altı doğru yapmıştır deriz. Bu doğruların da altı tanesi elveda diyor. Neden? Çünkü yirmi dört tane yanlış altı tane doğruyu götürecek. Demek ki seksen tane net yapmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız buydu. on dördüncü soru. Aşağıda bir metroda herhangi bir vagonun içinin görseli verilmiştir. Vagondaki koltuklar aşağıdaki düzende yerleştirilmiştir. Herhangi iki ardışık pencerenin arasının, arasının altında bir koltuk olacaktır. Bakın herhangi iki pencere, şu pencere ile şu pencerenin tam altında, burada da ok işaretiyle göstermiş, bir tane koltuk bulunacaktır diyor. Her pencerenin tam altında iki tane koltuk olacaktır. Bakın bir, iki, bir, iki şeklinde. Koltuklar sadece pencerelerin altında ve pencereler arasında bulunmaktadır. Pekala. Metronun resimde gösterilen vagonunun karşılıklı oturaklarının sadece bir sırasında toplam yüz bir koltuk olduğuna göre vagonda toplam kaç tane pencere vardır diye sorulmuş. Şimdi karşılıklı oturaklarının sadece bir sırasında toplam yüz bir tane koltuk varsa sevgili gençler, biz bunu nasıl hesaplamamız gerekiyor? N tane pencere varsa, n tane pencere varsa bunların her birinin altında ikişer koltuk olacağı için iki n adet koltuk vardır. Ve sevgili gençler, n tane pencerenin arasında n eksi bir tane boşluk olacağı için şu şekilde. Bakın iki tanesinin arasında bir tane. Bir tane daha pencere olmuş olsaydı burada bir boşluk daha olacaktı. Demek ki pencere sayısının bir eksiği kadar boşluk var diyoruz. O zaman n eksi bir adet de tam bu boşlukların altında duran koltukları sayabiliriz. N eksi bir tane koltuk buradan geldi. Toplamda üç n eksi bir tane koltuğu ben gidip yüz bire eşitleyeceğim. üç n eşittir yüz iki gelecek. N ise buradan otuz dört gelecek sevgili gençler. Demek ki bu vagonun sadece bir tarafında otuz dört tane pencere var. E diğer tarafında da otuz dört tane olursa otuz dört artı otuz dört eşittir altmış sekiz tane sevgili gençler pencere vardır diyebiliriz bu vagonumuzda. Geçiyorum on beşinci soruma. Melahat muayene olmak için aldığı randevuda listenin baştan on yedinci sondan on dokuzuncu sırasında olduğunu görüyor. Listede kaç kişi vardır? Şimdi dikkatli dinleyin. Artık bunu tüm sorular için uygulayabilirsiniz çünkü. Varsayalım ki şurası gişe, yani sıra aldığı, e, sırayı beklediği yer. Tamam. Burası gişe sevgili gençler. Melahat ise burada. Şöyle Melahat'i de çizdik.
Baştan kaçıncı sırada? Buradan itibaren on altıncı sırada. Sondan pardon baştan on yedi demiştik. Baştan on yedinci sırada. Sondan ise kaçıncı sırada oluyor? on dokuzuncu sırada. Şimdi sevgili gençler, baştan on yedinci sıradaysa önünde on altı kişi vardır. Sondan on dokuzuncu sıradaysa arkasında on sekiz kişi vardır. Bir de kendisi var. on altı artı on sekiz artı bir diyeceğiz. on altı ile on sekizi toplarsanız otuz dört, bir eklerseniz bu listede otuz beş tane kişi vardır diyebiliriz. Hocam başka türlü çözme yolu yok mu? Var. Baştan ve sondan kaçıncıysa bunları topluyorsunuz. on yedi artı on dokuz bir çıkarıyorsunuz. Yani kendisini iki defa saydığınız için o iki defa saydığınızın birini çıkarıyorsunuz. on yedi on dokuz daha otuz altı yapar. bir çıkarırsanız yine cevap otuz beş gelir sevgili gençler. Listede otuz beş kişi vardır diyebiliriz. Uzunlukları aynı olan iki mumdan biri üç saatte, diğeri dört saatte erimekte. iki saat sonra mumların erimeyen kısımlarının oranı kaç olabilir diye sorulmuş sevgili gençler. Şimdi bunların uzunlukları aynı olsun. Şu şekilde ve şu şekilde. Ve ben diyorum ki hem üçün hem de dördün ortak katı on iki. Yani burada on iki V'lik ve on iki V'lik bir mum olsun. on iki bölmelik mumlar olsun sevgili gençler. Uzunlukları aynıydı. Bu üç saatte yanıyormuş. Bu da dört saatte yanıyormuş diyebiliriz. Pekala. iki saat sonra bunun e, üçte ikisi yanacaktır. Yani üçte biri kalacak. Peki bunun üçte biri nedir? on ikinin üçte biri dört V'dir. Yani bunun dört V'si kalmış olacak. dört saat sonra tamamı yanıyorsa iki saat sonra yarısı yanar. Yani bunun da yarısı altı V'ydi. Demek ki bunun da altı V'si kalacak. Yani cevabımız ya dört V bölü altı V ya da altı V bölü dört V olacak. Yani cevap ya iki bölü üçtür ya üç bölü ikidir. İkisinden birisi olabilir sevgili gençler. Cevabımızda da üç bölü iki veya iki bölü üç diye belirtmiş zaten. on yedinci soru. Sezen parasıyla üç çikolata ile yedi sakız, üç tane çikolata ya da yedi tane sakız, S dedik, Ç dedik, S dedik. Ya da beş tane çikolata, altı tane sakız alabiliyor. Buna göre Sezen tüm parasıyla kaç adet çikolata alabilir? Bakın tüm parasıyla ya bunu ya bunu alıyorsa ikisi de tüm parasına eşittir. O halde ben şunu alırım şuradan. Şuraya taşırım ve ben bunları eşitlerim. üç Ç'yi bu tarafa attınız iki Ç. altı S'yi bu tarafa attınız S yaptı. Demek ki S eşittir Ç'ymiş. Yani ben sakızın fiyatına iki M dersem çikolatanın fiyatına M diyebilirim. Sakız daha pahalıymış. Sezen tüm parasıyla kaç adet çikolata alabilir? Şu tüm parasıydı. Ç, e, Ç'lere M demiştik. S'lere de iki M demiştik. Burası ne yapar? beş M. Şurası ne yapar? on iki M yapar. Yani toplam on yedi M parası var. Çikolatalar M kadardı. Toplam on yedi M parası varsa M de çikolataysa demek ki on yedi tane tüm parasıyla çikolata alabilir sevgili gençler. Geçiyorum on sekizinci örneğime.
Bir iş yerinde çalışan Tuğçe'nin iş yerinde çalışan erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının üç katına eşittir. Şimdi Tuğçe diyorum. Tuğçe bir kız. Ee, Tuğçe'nin kadın arkadaşları diyelim ve erkek arkadaşları diyelim. Burayı silelim. Tamam. Şimdi diyor ki Tuğçe'nin iş yerinde çalışan erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının üç katıysa demek ki x tane kadın arkadaşı varmış, üç x tane erkek arkadaşı varmış diyebiliriz. Peki şirkette toplam kaç kişi var? Söyleyeyim ben size. üç x, x daha dört x, bir de Tuğçe var. Yani şirkette toplam dört x artı bir kişi var. Aynı iş yerinde çalışan Hamza'nın ise, Hamza da erkek sevgili gençler. Kadın arkadaşlarının sayısı ne diyor bakın? Yerinde çalışan erkek arkadaşlarının sayısı kadın arkadaşlarının sayısının iki katına eşit. Yani şimdi Hamza'nın kaç tane kadın arkadaşı olacak? X artı bir tane. Bunun iki katı nedir? iki x artı ikidir. Demek ki sevgili gençler şu, şu ve Hamza'nın toplamı yani üç x artı dört, dört x artı bir eşit olacak. Bu güzel. üç x'i bu tarafa attınız x, biri bu tarafa attınız üç. Demek ki x üçmüş. Bu iş yerinde kaç kişi çalışıyor diyor. Bu kadar kişi vardı bu iş yerinde. X gördüğünüz yere üç yazarsanız dört kere üç artı birden doğru cevabın on üç olması gerektiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. on dokuzuncu soru. Aralarında Soner'in de bulunduğu bir grup arkadaşın her birinin sol kollarında birer tane kırmızı bileklik var. Soner'in arkadaşlarının kollarındaki kırmızı bileklik sayısı tüm kırmızı bileklik sayısının beş katından otuz üç eksiktir. Bu grup kaç kişidir diye sorulmuş. Şimdi sevgili gençler, Soner'in de bulunduğu bir arkadaş grubumuz vardı ve tüm Soner'in bulunduğu bir grup arkadaşın her birinin sol kolunda kırmızı bileklik vardı. Soner'in arkadaşlarının kollarındaki kırmızı bileklik sayısı Soner ve arkadaşları diyor ki tüm kırmızı bileklik sayısından beş katından otuz üç eksik. Şimdi ben diyorum ki Soner de bu işin içinde. Soner'in arkadaşları x kişi ise Soner'de artı bir kişi. Demek ki toplamda grupta x artı bir kişi var. Demek ki x artı bir tane kırmızı bileklik mevcut. Çarpı bir diyeceğiz çünkü herkeste bir tane kırmızı bileklik var. Pekala. Soner'in arkadaşlarının kolundaki bileklik sayısı tüm grubun bileklik sayısından ve bileklik sayısının beş katından otuz üç eksikti. Yani beş çarpı x artı birden otuz üç eksikmiş burada x dediğimiz şey. O halde arkadaşlarım beş x artı beşten otuz üçü çıkaracağınız ve x'e eşitleyeceğiniz. Yani burada dört x, beşten otuz üçü çıkardınız. Eksi yirmi sekiz karşıya attınız. yirmi sekiz geldi, demek ki x kaçmış? yedi. Bu grup kaç kişidir? Ben ne demiştim? Soner arkadaşları sekiz kişi, pardon yedi kişi. Bir tane de Soner'imiz var. Demek ki toplamda grubumuz sekiz kişi diyebiliriz sevgili gençler.
Evet, yirminci sorudan sonra bir diğer videomuza geçiş yapalım sevgili gençler. yirminci soruyu bir diğer videoda çözeceğiz. Zaten toplamda otuz tane soru vardı sanırım bu grupta. Aynen, sonrasında kesir problemlerine geçeceğiz. Yani on bir tane örnek sonra kesir problemlerinde de görüşeceğiz sevgili gençler. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.